İyi akşamlar dostlar. 24 Nisan 2020 seans bittikten hemen sonra 18.34 ve 18.36 arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi habere baktığımız zaman aslında iki tane hisse arkadaşlar uçan hisse, onu söyleyelim. Uçuyordu. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bir tanesi biraz daha ağır. Hangisi? Tabii ki Hatek gözlüğümüz kadarıyla. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Hatek arkadaşlar 25 Nisan 2025 tarihinden 23 Mayıs 2025 tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Daha önce açığa satış ve kredi işlem yasağı vardı. Brüt takas tedbiri de vardı arkadaşlar. Bir de üzerine emir paket tedbiri geldi. Tabi bu emir paket tedbiri şu anlama geliyor. Piyasa emri ve piyasa limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanmalarını kapsıyor arkadaşlar. İki hisseden bir tanesi Hatek'ti ve gelelim diğer hissemize arkadaşlar. Diğeri de 24 Nisan 2025'te yine 18.33'te geldi. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusunda Garfa payları bakın arkadaşlar. Garfa payları 25 Nisan 2025'ten 23 Mayıs 2025 tarihli işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Kısa ve öz haber olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. SPK'nın amacı burada küçük yatırımcının ani kararlarla, ani durumlardan zarar etmesini engellemek. Küçük yatırımcı neden ani karar veriyor? Aşırı derecede oynak hisselerde arkadaşlar çok hızlı çıktığında veya çok hızlı düştüğünde paniğe kapılıp değişik hareketler yapılabiliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.